Merhaba. Bugün sizinle beraber arkadaşlar ne yapacağız söyleyeyim mi?
Bu arada köpek
Hani hatırlarsınız bizim lanetli bir gizli geçidimiz var.
Ananı.
Ne Sivas oldu ya?
Önüme geçin. Ben buradan çıkacağım. Önüme geç. Böyle dümdüz yürü, ben sizi geçiyorum. Çekiyorum.
Aa hani ama düştü. Arkadaşlar neyse biz buradan uzaklaşalım.
Hı hı. Hadi sür lan bisikleti. Ben sana öyle boş boş mu verdim?
Atladım.
Harbiden ha.
Kendi sürmeyi çok özlemişim.
Hani hatırlarsınız arkadaşlar bir tane video çekmiştik.
Aynen.
Sen yoktun kanka.
Aynen, ben yoktum. <laughs>
Ben vardım değil mi?
Bu Mensur ben.
Var mıydı?
Evet.
Ben hatırlamıyorum.
Hatta Zeynep de vardı.
He, hatırladım.
Akif, Kerem, Mensur.
Ben her videoda var.
<coughs>
Ya hadi ya abi, bir videoyu başlayak sonra söylersin.
Tamam neyse. Like atmayı unutmayın.
Bu videoya 1 trilyon like gelsin.
Hayır hayır. Bir like gelirse bunun devamı gelecek.
Tamam.
Arkadaşlar bir like gelirse o zaman.
Ellerime kelepçe vuran polisler bile ola.
Ama bu sefer lanetli eve gireceğiz değil mi?
Ha?
Bu sefer lanetli eve gireceğiz. Değil mi?
Yok kanka.
Ha?
Plan.
Tamam mı? Bu sefer girek.
Belki. Belki ama gelir.
Sinan, Sinan o lanetli ev değil, onun içinde biri yaşıyor.
Ya boş verin, gireriz be. Ben korkmuyorum abi.
Niye söyle abla pöf yapsın bize. Pöf yapsın.
Arkadaşlar. Ben vallahi Enes'i çağıracağım. Yemin ederim.
Ha çağırma çağırma çağırma. Ne?
Ne yapıyorsun lan?
Ya abim gelmeyecek dedim. Ya ne yapıyor kedi ya, yemek arıyor. Ay! Çöpten aldı. Çöpten aldı.
Çöpe attık hediye.
Hı?
Çöpe attık hediye.
Çöpte. Çöpte.
Gel gel gel. Hayır.
Canlı.
Hayır, çöpün içinde değil. Çöpün üstünde kendi koltuğunda arabanın altında.
Kolay gelsin abi.
Herkes önüme geçsin. Herkes önüme geçsin.
Oğlum kameramanın önden lan. Gel oğlum.
Hayır, kameraman arkada olur.
Doğru lan.
Ay, Yürürken şuradaki ekmek nimeti görmedim ki.
Lan ben baktım ben.
Hayır.
Falan.
Hayır artık
Hadi yürüyün.
Ben değil mi belki?
Ne oldu?
Ya yürüsenize.
Görmez ki o zaman bir şey olmuyor.
Biliyor musun, eskiden orası lanetli bir evdi. Vallahi içinden acı çıktı. Ödüm koptu. Havaya uçtum lan.
One.
Aga.
Aç kapıyı.
Aga be, hatırladınız mı arkadaşlar?
Uf.
Aa, biz burada sanırım hani merdiven yapmaya çalışıyorduk. Akif de vardı, ben de vardım.
Doğruluk mu cesaretlilik mi oyunumun bir like gelirse bunu oynayacağız.
Aa, cesaretlilik. Cesaretlilik doğruluk oynayalım mı?
Bir like gelirse bunu oynayacağız zaten.
Hayır, video bitince.
Ya!
Vallahi ver.
Ege ne yapıyor?
Sen bana sataşmıştın, hatırladın mı ilkokulda?
Hatırladım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Eyvallah.
Gel buradan gidiyoruz. Ah Mesut ah. Aynen git keyfim git.
La
Vallahi seni arkada bırakırım ha. Gel gel gel.
Bu taraftan.
O zaman buradan dönüyoruz.
Tamam.
Evet, bizim mahalleden Araplar var. Burada Araplar yaşıyor.
Harbiden he. O zaman Araplardan uzak duralım. Öldür birader.
La yüzüme vuruyordu onlar.
Oh be, oh.
Kaydırma lan bisikleti. Kaydırma bisikleti.
Yok lan kaydırmıyorum.
Arkadaşlar. Buldum. Ben şurada çağır bir şey diyeceğim burada. Ben burada bir şey diyeceğim. Gel gel.
Gelin. Neyse bisikleti şuraya bırak.
Yok lan ben şöyle geçebiliyorum. Merak etme. Ben dikkat sürüyorum ben.
Tam burada bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Bak biz nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar. Eğer bir like gelsin, tamam mı? Dizi çekeceğim. Dizi.
Ne?
Dizi.
He tamam.
Arkadaşlar 1000 like gelirse burada ev yapacağız.
Ne dizisi? Yorumlara yazın.
Hatta 1000 like gelirse biz Minecraft'a gireriz.
Yorumlara yazsın.
Şu bir tane kocaman ev yaparız uzaya kadar lan. He ne diyorsunuz? Olur mu kankalar?
Arkadaşlar 1000 like gelirse Roblox
Ben oraya havuz yaptım.
Lan bir sakin olun, tövbe estağfurullah.
gelirse orada ev yapacağız evde. Furkan.
K.
Hayır kalp. Furkan.
Furkan.
Furkan. A Furkan. Kalp.
Hadi gelin oğlum.
Düşünsenize lan bu arabalar bizim. Hatta dünyadaki bütün arabalar bizim. Lan gelsenize yan.
Ne kadar kıyıyorsunuz ya.
Sen de hızlı gelme arkadan.
Sanki sen kameramansın. Kameramansın. Ben kameramanım.
Oğlum bak bisikletimi düşüreceğim diye dikkatimi dağıtıyor. Oğlum çocuk her şeyini değiştirmiş. Abi kızı senin değil ben bisikletimi aldım.
Hayır. Hayır, kesinlikle olmaz.
Ha seninki değil benimki.
He. Tamam, burada dururuz. Şurada bir durak.
Video bitti mi bakayım?
Bitmedi.
Ha, tamam.
Ben
Arkadaşlar bir like hemen gelsin bu şey.
dur, bir şey diyeceğim. Ben bir ay sonra ben video çıkmaya başlayınca lanetli eve gideceğiz. Tamam mı?
Bir ay sonra.
Hı hı. Ya da yaz tatilinde falan. Hatta yaz tatilinde ben bir sürü video çekerim.
Ne dizisi çekeceğiz söyleyeyim mi? Akif.
Ne? Geldim geldim siz gidin. Geldim siz gidin.
Ne dizisi çekeceğiz söyleyeyim mi?
Mesut gel.
Hadi.
Ne dizisi çekeceğiz söyleyeyim mi? Aranızda kim mahkum izliyor?
Ne?
Mahkum.
Evet.
Mahkum.
Mahkum.
Ben izlemiyorum.
Aa ben izledim teyzemde.
Ben izlemiyorum.
Ben izliyorum.
Onun filmini çekeceğiz işte.
Ana
Oo!
ben de evde izlemiştim. Hadi gel Kerem.
Sürpriz olsun. Mahkum dizisi çekeceğiz.
Ben seni geçerim.
Tamam.
Mahkum dizisi.
Beni de çağır.
Ana bu ağır. Sizinki?
Kanka beni de çağır.
Hayır.
Kanka beni de çağır.
Arkadaşlar bu videodan sonra direkt Zonk diye mahkum dizisi geliyor.
Ay bak ben seni böyle.
Aynen.
Ahmet.
Zonk diye.
Ne yapacağız lan mahkum videosunda?
Ahmet okullar kaç gün kaldı? Çok kötü. 12 gün.
Yeni güzel işte 12 gün sonra video kapanmış olur.
Ya benim Şubat'ın 29'unda 28'inde falan benim kuzenlerim geliyor.
Hop.
Ay sana bir şey diyeceğim.
Hop.
Arkadaşlarımıza
Dün
mahallemizi gösterelim mi?
benim kuzenlerim gelmişti.
Arkadaşlar.
Bugün de dün de gittiler.
Arkadaşlar. Şimdi mahkum dizisi bundan sonra çekiyoruz.
Oo ya.
Arkadaşlar Mahkum dizisini yorumlara yazın. Direkt çıkartırsınız. Tozu bana kalsın.
Arkadaşlar.
Gel. Gelin.
O zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Daha fazla istiyorsanız. Yine videoyu kapatıyorum.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.
Ay.